Fehmi ne yapıyorsun sen? Görmüyor musun? Rahatlıyorum.
Kolay gelsin karıcığım. Ben de pijamalarımı arıyorum.
Ah, Allah başka keder vermesin kocacığım. Bizim bunca derdimiz varken sen de bunu mu dert ettin?
E ne yapayım canım, uyumam lazım.
Tövbe tövbe. Fehmi senin başka pijaman yok mu?
Biliyorsun onlar uğurlu pijamalarım benim.
Ay rica ederim sinirimi zıplatma. Zaten yeterince gam, keder ve negatif yüklüyüm.
Allah ya, yatağın üzerinde olacaktı. Nereye gitti bunlar?
Ay, benim karanlığa ihtiyacım var Fehmi.
Benim de pijamalarıma ihtiyacım var.
Kızın gitsin ne yediği belli olmayan bir adamla gezsin tozsun. Oğlun gitsin kenarın dilberiyle gününü gün etsin. Ama senin pijamaya ihtiyacın var Fehmi. Bravo sana, bravo.
Ama yatmam lazım.
Yat Fehmi, yat. Mümkünse sen hep yat.
Ama Mukaddes, sen pijamalarını giymişsin.
Gülsüm Hanım'ın ilaçlarını da aldık mı? Tamam.
Günay.
Buyurun efendim.
Altı üstü bir portakal suyu istedim kızım. Ne yapıyorsun burada saatlerdir?
Portakal bitmişti, aldırdım. Sıktım, şimdi getiriyordum efendim. Aa, aa. Şimdi tepsiye koymuştum ama.
Sıkmadıysan sıkmadım diyeceksin. Yalan söylemek mecburiyetinde değilsin.
Vallahi sıktım Fehmi Bey. Bakın kabukları burada.
Neler oluyor yahu? Yahu hanımlar, şimdi de portakal suyum kayboldu.
Ne diyorsun Fehmi Allah aşkına? Koyduğun yeri unutmuşsundur.
Ne unutması canım? Bir yere koymadım ki unutayım. Günay da şahit. Kızcağız tezgahın üzerine koymuş, oradan pırr uçuverdi.
Ben sana hemen yenisini hazırlarım babacığım. Sen hiç merak etme. Hemen hazırlarım ben.
Sağ ol yavrum.
Merhaba.
Geçmiş olsun Fehmi Bey. Duyunca çok üzüldük.
Sağ ol canım. Görünmez kaza işte.
Ay Fehmi Bey amcacığım çok geçmiş olsun.
Sağ ol canım, sağ ol.
İremciğim.
Şer grubu da tamamlandı.
Merhaba Mukaddes teyzeciğim.
Ah tatlım. <laughs> Sen de mi geldin?
Belki özlemişsinizdir diye düşündüm.
Çok. <laughs> Aa kızlar şaşırttınız beni, hiç beklemiyordum. Sürpriz oldu bana.
Ay unuttunuz mu yoksa? Bugün derneğin partisi burada ya.
Bağış konkeni işte Mukaddes teyzeciğim, ne çabuk unuttunuz.
Aa, o gün bugün mü?
Evet.
Evet.
Öğlene doğru gelmeye başlar kadınlar.
Günah.
Selinciğim, bebeğim, düğün ne zaman?
Ne düğünü ya?
Nereden duydunuz siz bunları?
Duymadık ama verdiğiniz tepkiye bakılırsa böyle bir niyetiniz var demektir.
Ne münasebet? Rica ederim böyle asılsız şeyler uydurup el alemin ağzına laf vermeyin.
Çok özür dilerim Gülsüm Hanım teyzeciğim. Ben yani şey... Hayır ama çocuk Selin'i daha kaldırdı ya, o yüzden dedim işte.
La havlillah billahi.
Kızım nereden çıkarıyorsun sen düğünü falan ya? Zaten millet Selin'in yolunu daha yeni unuttu. Düğün falan çıkarmayın benim başıma.
Aa, ben ne dedim ki şimdi canım?
Hepsi bu kadar tepki verdiğine göre bunlar kesin el altından bir düğün yapacaklar.
Kesinlikle.
Günaydın.
Hı, günaydın kızım.
Günaydın.
Günaydın.
Babacığım ne yapıyorsun sen?
Erken bunamaya karşı tedbir alıyorum.
Çengel bulmacayla mı?
Ah, sudokuyla.
Fehmiciğim sen ne diyorsun Allah aşkına? Ne erken bunaması? Senin daha yaşın kaç, başın kaç?
Öyle deme Mukaddes. Son günlerde hiçbir şeyi koyduğum yerde bulamıyorum. Her şey birbirine karıştı.
Çöz tabii babacığım, çöz. Hafıza için iyidir bulmaca.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
O ne kızım öyle sabah sabah?
Fehmi Bey istedi Gülsüm Hanım.
Oğlum sen delirdin mi? Sabah kahvaltısında büftek yenir mi hiç?
Anneciğim hafızamı diri tutmam lazım. B on iki takviyesi bu.
Kahvaltı masasında ya sabah sabah şimdi bunun kokusunu mu çekeceğiz? Ay kaldırın şunu rica ederim. Aa, sinirimi zıplatmayın benim.
Bir şeyi de berbat etmesen olmaz Mukaddes.
Babacığım nereye gidiyorsun?
Terasta yiyeceğim kızım. Ulan şu hale bak.
Nereye koydum ben bunu şeyi?
Oh mis gibi koktu be. Lan! Serap mı lan bu? Mis gibi kokuyor lan.
Çocuklar, büftekleri o sehpanın üzerine koyduğumdan eminim. Hanginiz aldı?
Vallahi bizim bir bilgimiz yok Fehmi Bey. Biz hep mutfaktaydık.
E o zaman kim aldı büftekleri? Ya bakın, dün portakal suyum kayboldu. Pijamalarım gözümün önünde yok oldu. Bana bakın, sizi mukaddes mi tembihledi çocuklar? Hı? O mu aldırdı büftekleri?
Yok yok Fehmi Bey. Vallahi de billahi de bizim bir alakamız yok.
Bu evde bir şeyler dönüyor. Her şeyin aniden ortadan kaybolması fevkalade paranormal bir durum. Bu meseleyi çözeceğim.
Ay, inler cinler musallat olmuş olmasın? Gulyabani mi yoksa?
Ne gulyabanisi be?
Yavrum, Gulyabani diye bir şey yoktur.
Vardır.
Gulyabani Hüseyin Rahmi Bey'in romanıdır. Nereden çıkartıyorsunuz böyle şeyleri Allah aşkınıza?
Bütün izler onu gösteriyor Fehmi Bey. Musallat oldu başımıza. Orhan yetim çocuktu. Ee, yetim çocuğu böyle kapı önüne koyarsan olacağı bu işte.
Ya artık saçmalamayı bırak Selma'cığım. Bunun Orhan'la ne alakası var?
Görürsün bak, iki yakası bir araya gelmez artık bunların. Sonuçta yetim hakkı diye bir şey var. Allah sonumuzu hayırlısı.
Gulyabani. Hadi canım sen de, olur mu öyle şey?
Ne derdin var yine? Anlat bakalım Fehmi Bey.
Ne derdim olacak anneciğim? Sizi yalnız gördüm, yanınıza geldim.
Yapma Fehmi. Seni ben doğurdum, her halinden anlarım. Anlat bakalım.
Son günlerde bu evde hayli garip şeyler oluyor. Farkında mısınız?
E bu yeni bir şey değil ki. Sen Mukaddes'le evlendiğin günden beri bu evde garip şeyler oluyor oğlum.
Onu söylemiyorum, onu söylemiyorum. Sürekli bir şeyler kayboluyor.
Hiç farkında değilim.
Anne, hani Hüseyin Rahmi'ninki değil de anneannemin hikayelerindeki o Gulyabani var ya.
Ama, aman ondan bahsetme. Ne kadar düşünür onu anarsan o kadar dadanır.
Peki bu Gulyabani ile yetimler arasında bir ilişki var mı? Yani şunu söylemek istiyorum. Diyelim ki bir yetimi üzdün.
Gulyabani kötülük yapan herkese dadanır. Hoş. Mukaddes'i şimdiye kadar fark etmemiş olmaları da enteresan ama.
Aman anne.